Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Namazın on iki farzı vardır. Bunlardan bir tanesi hadesten taharettir. Kütüb-i Sitte İbrahim Canan Hoca'nın ter, tercüme ettiği sekizinci ciltte iki bin altı yüz altmış beş nolu hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, Allah temizlik olmayanın namazını kabul etmez. Hıyanetle kazanılan paradan verilen sadakayı kabul etmez. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Aleykümselam. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Allah sizlerin namazını hades vaki olunca <laughs> hades vaki olunca yeniden abdest almadıkça kabul etmez. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. iki bin altı yüz altmış yedi nolu hadis. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, abdesti olmayanın namazı yoktur. Üzerine besmele çekilmeyenin abdesti yoktur. Bu hadis tek başına alındıkça zahiri besmele çekilmeden alınan abdestin sahih olmadığını ifade etmektedir. Zahiriler ve İbni İshak İbni Rahuye buna hükmederek buna hükmetmişlerdir. Ancak ekseriyetle burada nefyedilen fazilet ve kemal olduğuna, dolayısıyla besmelesiz abdestin bir abdest olmayacağına, sevabının az olacağına hükmetmiştir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir hadis-i şerif rivayet edilmiştir. Men sevette ve zekara is, ismillahi aleyhi kâne tahura li cemi'in bedanihi ve men sevat sevadda ve lem yeskur ismullahi aleyhi kâne tahura li azdai vuduihi. Kim besmele ile abdest alırsa bu bütün bedenine günahlardan temizlik olur. Kim besmele çekmeden abdest alırsa bu da ona abdest uzuvlarına maddi temizliği olur. Bazı alimler besmeleyi niyetle tevil etmiş, kalbin zikridir demiştir. Bunlara göre eşya zıttıyla bilinir. Öyleyse unutmanın mahalli kalp olduğuna binaen onun zıttı olan zikrin de mahalli kalptir. Kalbin zikri ise niyettir, azmetmedir. Ebu Davud'un bir rivayetinde Er-Rabiye hadisiyle ilgili şu tefsiri kaydeder. Bir kimse abdest alsa, gusletse fakat ne namaz için abdeste ne de cenabetten temizlenmek için gusüle niyet etmese onun abdesti abdest, guslü gusül olmaz. Hadis bunu demek ister. Abdest ve gusül için niyet şarttır. Her halükarda abdest ve gusülde besmelenin hükmü görüldüğü üzere ihtilaflıdır. Hanbeliler abdeste başlarken besmelenin vacip olduğunu söylerler.
Başta besmele çekilmezse sevap az olur derse de bunun sünnet olduğunu kabul eder. Hazreti Enes radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu söylüyor. Resulullah her zaman için abdest aldığını söylemişti. Kendisine siz nasıl yapıyorsunuz diye sorduğunda şu cevabı verdi. Aldığımız abdest bozuluncaya kadar bize yeterdi. iki bin altı yüz altmış dokuz nolu hadiste İmam Büreyde radıyallahu anh hadisi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fetih günü bütün namazları tek abdestle kıldı. Ömer İbni Hattab radıyallahu anh kendisine ey Allah'ın Resulü, bugün şimdiye kadar hiç yapmadığın şeyi yapmış olmalısın demişti. Şu cevabı da bulundu. Ey Ömer, bunu bilerek yaptım. iki bin altı yüz yetmiş nolu hadis, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken kimin abdesti bozulacak olursa hemen namazdan çıksın. Eğer cemaatle kılınan bir namazda ise burnunu tutarak ayrılsın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Burnunu tutmasını emretmesi cemaate burnu kanamış zannı vermek içindir. Bu davranış avretin örtülmesi ve kabihin gizlenmesi hususunda bir nevi edebe riayettir. İmam-ı Malik merhumun ulaştığına göre İbn Abbas radıyallahu anhuma namazda iken burnu kanardı. O da çıkar, burnunu yıkar, geri döner ve önceki kıldığı namazını kaldığı yerden tamamlardı. Yine Muvatta'nın İbni Müeyyeb'in kaydettiği bunun aynısı olan bir başka rivayet vardır. Bu rivayetle bitirelim bu konuyu inşallah. İbni Amr radıyallahu anhuma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bir kimse son rekatta oturmuşken daha selam vermeden hades vaki olsa namazı caizdir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.